60 bin taraftarla biz buraya geldik. Kardeşim oyna ya. 10 kişilik takımla top oynamıyorsun ya.
Bugün şampiyonluk kutlamaya geldik. Konya'da eziyet çekeceğiz belki ya.
Fenerbahçe neyi iyi yaptı? Agresif oyun oynadı. Yani Fenerbahçe bütün çirkefliği, agresifliği Mert Hakan öncülüğünde hepsini yapmayı çok iyi biliyor.
60 bin taraftar boşuna gelmedi buraya ya. Ben Ankara'dan geliyorum. Ankara'dan geliyorum ben buraya maç izlemeye. Tamam mı? Benim için Galatasaray için önemli değil parası. Ben parası için demiyorum. Kardeşim ama 60 bin kişi geldi. 60 bin taraftarla biz buraya geldik. Kardeşim oyna ya. 10 kişilik takımla top oynamıyorsun ya. Aşırı özgüvenle çıkıyorsun maça ama futbol yok.
Abi peki bunu rehavete mi bağlıyorsun yoksa Fenerbahçe mi çok üst düzey oynadı?
Ben rehavete bağlamıyorum kardeşim. Fenerbahçe güzel top oynadı. Tebrik ediyorum ama kardeşim bizim takım kendisi oynamadı. Ruh yoktu ortada. Son haftaya bırakıyorlar. Böyle bir şey olamaz ya.
Okan Hoca'yı çok seviyoruz. Yalnız Ziyech bir tane olumlu hareket, bir tane olumlu hareketi yok.
Evet. Çok çok kötüydü bugün.
Neydi o bizim zenci?
Derrick Köhn.
Kön. İkisini de alması lazımdı. İkinci yarıya ikisi olmadan Kerem'le başlaması lazımdı. Ayağa top yapan. Kerem girdikten sonra biraz top yapmaya başladık. Ya olmayacak bir şey. Bugün şampiyonluk kutlamaya geldik. Konya'da eziyet çekeceğiz belki ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ki Fenerbahçe şu an psikolojik olarak da tabii ki hani şampiyonluktan biraz daha uzak olsa sonuçta Galatasaray'ı yenerek kendi evinde top oynayacak.
Tabii ki ya biz şampiyon olacağız. Onda bir sıkıntı yok.
Evet. Favori zaten şu anda Galatasaray.
Ama bizi böyle buruk şampiyon yapmasın ya.
Evet.
Okan Buruk olduk. Buruk etti yani.
Bana sorarsan Fenerbahçe'nin konsepti Galatasaray neşesini, huzurunu bozmaktı. Öyle başladılar maça. Galatasaray da bunu maalesef yuttu. Fenerbahçe başarılıydı bu konuda, yapacak bir şey yok. Yani bütün neşesi falan gitti. 10 kişi kaldılar. Onlar gaz istedi zaten. Biz de onları yuttuk. Rahat oynayamadık. Oyunu elden verdik yani, olması lazımdı.
Abi mesela bak ben sezon başından beri burada maç sonunda taraftarlarla konuşuyorum. Sürekli taraftarların şöyle bir algısı vardı. Bizim rakipler oyunumuzu yavaşlatıyor. Rakipler oyunumuzu yavaşlatıyor. Biz istediğimiz futbolu bu yüzden oynayamıyoruz. Çünkü yere yatıyorlar vesaire. Bugün bunu söyleyen taraftar sahaya su şişesi attı ve Mert Hakan korner tabii ki kullanmayacak. Yani tabii ki oyunu soğutacak.
İlla ki, illa ki, illa ki.
Taraftar buna neden düştü? Ben bunu soruyorum.
Biz de düşmemiz lazım. Yani biz bu oyuna gelmemiz lazım.
Evet.
Aslında ne kadar başka takım provoke etse takım bizsek biz bunun üstüne, yani oyuncular da taraftar da yapması lazım. Atmayacaksın, oynattıracaksın. Ondan sonra belki biz oynayabileceğiz. Ama onları yavaşlatması, biz de atmamız daha da işine geldi. Onlar da onu bekledi. Biz de onların oyuna girdik.
Evet. Ya Galatasaray'ın oyuna girememe sebeplerinden bir tanesi de kornerlerde, taçlarda vesaire oyunun çok uzun durmasıydı.
Adamlar aldılar, hakkıyla aldılar, ne denelim. İşte her yerden. Oyun soğuyor.
Ama Fenerbahçe'nin ekmeğine yağ sürdü bir yerde.
Oyun soğuyor. Onlar galyan istediler. Biz de galyana girdik. Gelmesek belki başarılı olabiliriz.
Evet.
Ondan sonra işte başka hatalar da belki vardır ama bana sorarsan en büyük hatalardan birisi o. Biz de rahat olmamız lazım. Ben mesela bugün ilk defa geliyorum stada burada.
Yani Galatasaray taraftan çok güzel şarkı, her şeyler var. Ama biz sırf aşırı hep Fenerbahçe'ye böyle bel altından girdik. Ya biz oynayalım, kendi sevincimizi yapalım, yaşayalım. Bırakalım Fenerbahçe'ye ya. Yenelim maçı. Ama inşallah haftaya alırlar artık. Ama burada almak daha güzel olurdu.
Sağlık olsun abi.
Bu tadı alamadık bugün maalesef, yazık oldu.
Buruk bir şampiyonluk olur şampiyon olsa Galatasaray.
İnşallah olur.
Canınız sağ olsun, başarılar diliyorum abi. Fenerbahçe bugün neyi iyi yaptı da Galatasaray bir varlık gösteremedi?
Fenerbahçe neyi iyi yaptı? Agresif oyun oynadı. Yani Fenerbahçe bütün çirkefliği, agresifliği Mert Hakan öncülüğünde hepsini yapmayı çok iyi biliyor.
Evet.
Güzel agresif bir şekilde oyununu oynadı. Okan Buruk büyük ihtimalle beraberliğe oynadı ama planda olmayan bir gol, duran toptan bir gol bizim bütün planlarımızı bozdu.
Evet.
Geçen sene Ankara'da deplasmanda şampiyonluğumuzu kutladık. Bu sene de Konya'da kutlarız inşallah. Bizim için bir problem yok ama biraz önceki arkadaş gibi Ankara'dan gelen, yurt dışından gelen birçok vatandaşımız vardı. Hepsi burada kutlama yapmayı hak ediyordu.
Evet.
En azından bir puan alıp burada şampiyonluğu kutlamayı tercih ederdik. Olmadı, son haftaya kaldı. İnancımız tam. Okan hocamıza, futbolcumuza inancımız tam.
Sağlık olsun.
Önümüzdeki hafta inşallah bir puan alıp şampiyonluğumuzu kutlayacağız.
Öncelikle bekliyor muydun bu puan kaybını?
Yok, ben 8 atarız diyordum abi.
Valla.
8. Direkt 8 diyordum yani. Ama 23 yaşındayım. İlk defa kendimi Fenerli gibi hissediyorum.
Neden son dakika olamadın diye mi?
Yok, beceriksiz hissediyorum şu an.
Ha.
Fener hep genelde böyle oluyordu. Biz de böyle hissettik. Buğra kardeşim, özür dilerim. 6000 liran gitti. Ben şu an Beykoz'a dönemiyorum.
Oo.
Semtime dönemiyorum. Herkesle iddiaya girdim. Yapacak bir şey yok. Icardi'nin falan canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Yani Galatasaray'ın şampiyonluğu mucize değil biliyorsun. Hani hala büyük favori Galatasaray.
Evet.
Peki sence bugün neden olmadı? Fenerbahçe yaklaşık 70 dakika 10 kişi oynadı ve Galatasaray'ın ben net bir pozisyonu hala hatırlamıyorum.
Abi Fenerbahçe şimdi şöyle Anadolu takımı gibi gol attıktan sonra geri çekildi. Ne bileyim, bizim kitabımızda böyle şeyler yok. Biz her zaman golü oynarız. Bu hafta olmaz haftaya olur yani. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Adamlar 10 kişi gol attı ama.
10 kişi gol attı da ne diyeyim ya.
Yani ne yapsın? Şimdi tam tersi senaryoda Galatasaray 10 kişi hücum yapar mıydı? Ya biraz
Yapardı yapardı, yapmadı mı bundan önce?
ha, öyle diyorsan öyle olsun.
Yaptı abi.
Evet, öncelikle bu puan kaybını bekliyor muydun?
Hayır ama işte sağ olsun Okan hocamız artık bir haftadır ne yaptıysa olmadı yani. Artık haftaya bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Peki bu puan kaybının nedeni rehavet mi yoksa Fenerbahçe mi ekstra oynadı? Ne düşünüyorsun? Çünkü 70 dakika 10 kişi oynayan bir Fenerbahçe vardı.
İyi kapandılar ama bizim futbolcu arkadaşlarımız biraz laubali oynadılar.
Evet.
Ama biz güveniyoruz. Haftaya 3 puanlı işi bitireceğiz inşallah.
Bu nazarlık diyorsun.
Bence nazarlık Böyle bir ders lazımdı bize aslında. Biraz rehavete de kapılmıştık.
Evet.
İnşallah haftaya bu şampiyonluğu göstereceğiz.
Puan kaybını içeridekilerine bağlıyorum. Öncelikle maç başlamadan önce Hababam sınıfı sınıfta kaldı dediler. Kendileri sınıfta kaldı. Mayıs bizimdir dediler. Zaten şampiyonluk Konya maçından gelir her türlü. Galatasaray şampiyonluğu vermez.
Kaybetmeyen takım bugün kaybetti.
Evet, Türkçe devam edelim.
İlk kez Galatasaray'ın maçına geliyorum. Bunu izlemek için gelmedim yani.
Valla neye bağlıyorsun puan kaybını? Çünkü 70 dakika 10 kişi oynayan bir Fenerbahçe vardı. Galatasaray maça favori çıkıyordu.
Ben 10 kişi oynayan Fenerbahçe görmedim.
Evet.
10 kişi oynayan Fenerbahçe görmedim.
Neden böyle oldu?
9 kişi oynayan Galatasaray gördüm burada.
Kimde sıkıntı vardı bugün?
Hiç kimse, herkeste. Herkeste sıkıntı vardı. Kimse de yok, kimse de yoktu. Herkeste sıkıntı vardı.
En çok Derrick Köhn.
Derrick Köhn bayağı sıkıntıydı. Bugün bayağı bayağı sıkıntıydı.
Peki Okan Hoca'nın hamlelerini nasıl değerlendirirsin?
Vinicius bir şey diyeceğim şimdi <laughs> yayınlayamazsın. Vinicius bir şey yaramıyor. Tete zaten ayağı neyse. Ne diyeyim abi? Yapacak bir şey yok. Konyaspor'u gelsin yensinler adam gibi. Birinci yarıda şampiyon olalım gidelim.
Fenerbahçe kazandı. Bekliyor muydun öncelikle bunu?
Biz hiç beklemiyorduk. Her hafta Ankara'dan gelen bir taraftarım. Yani gerçekten biz çok şaşırdık Galatasaray. Sanki biz 10 kişi Fenerbahçe değil, biz 10 kişi oynuyor gibiydik. Bütün taraftar hayal kırıklıklarına uğrattı. Hani haftaya da inşallah bir hata yapıp da şampiyonluğu kaybetmeyiz. Bizi çok üzdü yani Galatasaray burada. Hiç beklemiyorduk. Sesimize, emeğimize bu kadar taraftara. Üzüldük yani. Gerçekten diyecek bir şey yok.
Peki neden sence Galatasaray oyun olarak Fenerbahçe'ye yani çok gerisinde kaldı?
Hiçbir fikrim yok. Yani ya çok rehavete kapıldılar. Ziyech yoktu, Mertens yoktu, Icardi hiç yoktu. Beklemiyorduk ama canları sağ olsun. Haftaya biz bu işi bitirip şampiyon olacağımıza inanıyoruz sonuna kadar.
Peki korkuların var mı?
Var, biraz var. Yalan değil yani, biraz var evet.
Valla 90 dakika biz de şok geçirdik. Hiçbir varlık gösteremedik. Ben ta Frankfurt'tan geldim. Çok büyük umutlarla gelmiştik. Eğer ki bugün böyle 10 kişiye karşı böyle rezalet bir futbolla şampiyon olacaksak yani utanç verici.
Ya böyle hani şampiyonluğa tabii ki yine seviniriz ama buruk bir sevinç olur. Çünkü Fenerbahçe'yi yenerek şampiyon olmak tabii ki daha böyle artı iki şampiyonluk gibi düşünüyoruz değil mi? Düşünüyorsunuz.
Ya tabii ki biz yine Galatasaray'ımızı her zaman destekleriz. Seviyoruz da. Neden bugün oyuncular oynamadı ona da anlam veremedim. Sanki böyle hani şampiyonluk oynuyoruz. Biz bugün aslında bütün taraftar olarak bugün bu gece şampiyonluğu kutlayarak evlerimize gideceğimizi tahmin etmiştik ama
Abi sorun yok. Son maça bıraktık. Heveslerini kursağında bırakacağız. Daha iyi oldu.
Abi ben
Peki.
Problem yok.
takımı hiç beğenmedim. Gerçekten hiç beğenmedim. Takım oynayamadı.
Al bir şeyini alayım kardeşim.
Ay, abi az önce abi de söyledi. Torreira dışında hiçbir oyuncuyu beğenmedim. Cidden beğenmedim. Çok kötüydü. İnanılmaz kötü bir maç oynadı Galatasaray. Zaten maçın başından da belliydi. Kırmızı karta da belliydi. Çok iyi, çok kötüydü. Fener çok motive gelmiş. Güzel oynuyordu. Kırmızıdan sonra biraz toparladık ama yine de olmadı. Can sağ olsun. Tek bir şey söyleyeceğim. Mayıslar bizimdir. Haftaya şampiyon olacağız.
Şimdi son olarak seninle bir değerlendirme yapalım.
Galatasaray'ın son haftalardaki oyunundaki pozitifliğin sebebi Barış Alper'di bence.
Evet, kesinlikle.
Şimdi Barış Alper Osayi'ye o üstünlüğü kuramadı.
Kuramadı.
Galatasaray'ın tek planı Barış Alper miydi peki?
Barış Alper. Bence tek planı Barış Alper ve Derrick Köhn kanadıydı.
Evet, Fenerbahçe orayı güzel kapattı.
Aynen, çok güzel kapattı. Köln'ü de beğenmedim bu arada. Çok hatalı paslar falan yaptı.
Evet.
Orta saha hiç yoktu zaten ilk yarı. Bomboş. Ya ben genel takımı hiç beğenmedim.
Tek başarısı bu.
Hiç beğenmedim takımı. Haftaya bakacağız inşallah sonu hüsran olmaz.
Peki.
Şampiyonluk bizim olur, kupa bizim olur.
Peki. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir puan garanti diye aşırı rahatlıktan bu hale geldi oyun. Garanti gördü maçı.
Tek bir şey diyebilir miyim?
Psikolojikmen takımı hafife alarak çıkarsan bu sahaya, yenecek ruhla çıkarsan bu top yuvarlaktır yani maç sonucunu sen belirleyemezsin. Takım sahaya nasıl çıktı? Yeneceğiz şeyiyle çıktı yani yendik şeyiyle çıktı. Ne oldu maç sonunda? 1-0 yenildik yani. Çünkü bu nasıl söyleyeyim, top yuvarlak yani ne olacağı belli olmaz. Maçın sonucunda da gördük bunu. Ziyech, Icardi, abinin dediği gibi Köhn, bunların hiçbir oyunda yoktu. Icardi'nin belki bir tane bile şutu yok yani. Bu maç Okan Buruk'a yazar abi. Hepsi yeneceğiz ruhuyla çıktı. Maç bizde diye çıktı. Maç bizde diye çıktı ama sonuçtan da görüyoruz. Koreografiler falan boşa gitti. Millet yani bu eziyetten başka hiçbir şey değildir yani abi.
Peki kardeşim.
Abi ben Bakü'den geldim.
Hoş geldin.
Azerbaycan sağ ol abi. Direkt bu maç için bayağı da para verdik. Yeğenimle geldim abi. Bak yeğenim.
Yeğenini alalım. Çok da benziyorsunuz bu arada.
Evet. Abi bir şey söyleyeyim mi? Şimdi 6 puan fark var. Gol averajı var. Doğru mu?
Evet.
Kendi sahamızda oynuyoruz. Her şey bizim lehimize. Doğru mu?
Evet.
Ama nasip değilse nasip değil. Ama bir şey %100 biliyoruz abi. Yani herkes biliyor ki bu sene şampiyon olacağız. Konya'da en azı bir tane iki tane attık mı abi?
Bir buruk bir şampiyonluk olacak ama değil mi?
Fener'i bir olsun, problem değil. Tarih abi ne yazar?
Şampiyonluğu yazacak.
Eyvallah. Bu kadar basit.
Evet. 70 dakika civarı bir 10 kişi oynayan Fenerbahçe var. Ona rağmen de üstün oynayan bir Fenerbahçe var. Yani Galatasaray bir varlık gösteremedi diyeyim. Neden Galatasaray varlık gösteremedi? Okan Buruk'un değişiklikleri mi buna etki gösterdi yoksa oyuncuların günlük performansı mı, rehavet mi? Ya bu seçenekler var benim kafamda şu an, o yüzden size soruyorum. Ekstra bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Rahat oynamaya, rahat kazanmaya alışmış bir Galatasaray sahaya çıktı.
Ha, biraz dişli bir rakip gelince o reaksiyonu gösteremedi.
Evet. Kırmızı kartı yedikten sonra hele ki çok rahat yeneceğiz bir havası oldu Galatasaray'da.
Evet.
Ama sonucu hepimiz gördük. Ne oynayan kazandı. Çok mu güzel oynadı Fenerbahçe? Bence yok ama 10 kişi güzel bir top oynadı.
Gerekeni yaptı gibi.
Güzel çalışmışlar. Kazandılar. Yenildik. Ama yenilmiş olmamız şampiyonluğu vermiş olmamız anlamına gelmiyor. Son haftaya kaldı. İyi olanın kazanacağı bir hafta olacak. Güzel bir sert bir hafta geçecek. Güzel olan, iyi oynayan kazanacak. İyi oynayan kupayı kaldıracak. Kim kazandı? Fenerbahçe kazandı. Ama bu kupayı Fenerbahçe'nin almış olma veyahut da şampiyon olduğu anlamına gelmiyor. Şampiyonluğumuz son haftaya kaldı.
İnanıyorsun.
İnanıyoruz çünkü biz şampiyonluğu bir puanla alabiliyoruz.
Peki
Fenerbahçe'nin Yenmesi lazım.
Evet. Evet.
Galatasaray'ın kaybetmesi lazım.
Peki içinde bir korku var mı böyle? Hani korku, tereddüt?
Vallahi bu maça gelirken de biz çok rahat geldik.
Evet.
Önümüzdeki haftaya da rahat çıkacağız. Umarım kazanacağız. Dünyanın sonu değil ama herkes kazanmak istediği bir sezonu yaşıyor.
Evet. Peki.
Ben Samsun'dan geliyorum.
Hoş geldin.
Sırf maçı izlemek için Samsun'dan buraya geldim.
Evet.
Fenerbahçe tamam hazırlanmış, güzel hazırlamış kendini. Galatasaray'a karşı gerçekten çok güzel hazırlamış ama biz umudumuzu yitirmiş değiliz. Biz haftaya Konya maçında şampiyonluğumuzu ilan edeceğimize inanıyorum.
Buyur abi.
Ben Ankara'dan geliyorum.
Hoş geldin.
Biletimi 100 milyara satmadım abi. Şimdi buraya şampiyonluk kutlamaya diye geldik. Adamlar yani tamamen rahat bir çıkışla böyle kendilerini alacağız, vereceğiz. Hele kırmızı karttan sonra tamamen yani biz bu maçı aldık gibisinden baktılar. O yüzden hani hep önümüzdeki maçlara diyorlar, böyle erteliyorlar ama gene de aynen hevesimiz kursağımıza kaldı. Ben 100 milyara biletimi satardım. Yani 100 milyar az para değil şu an gündemimizde ya. Yani ona dayanaraktan geldik ama para için de takımımızı satmayız.
Evet kardeşim, nasıl değerlendirirsin maçı? Sendeyiz.
Abi söylenebilecek aslında çok bir şey yok. Yani geldiler. 10 kişi gayet iyi oynadılar ve gittiler yani. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. İyi bir oyun çıkardılar. Yapabilecek çok bir şey yok yani.
Peki sence hani nedeni neydi bu? Çünkü 10 kişi oynayan Fenerbahçe vardı ki Galatasaray yani bir kere boğdun mu bırakmıyordu hani rakiplerini. O reaksiyonu verememesinin sebebi neydi?
Abi gerçekten şaşkınım. Hiçbir fikrim yok.
Şu an düşünemiyorsun ama iki gün aklına gelecek bence.
Yani gerçekten düşünemiyorum. Ya bu gece uyuyamayacağım yani onu söyleyebilirim abi sana.
Peki yani hala favori Galatasaray.
Ya
Yani rakamlar öyle gösteriyor, sayılar öyle gösteriyor. O yüzden çok canını sıkma yani.
şampiyonluğu kaybettiğimizi düşünmüyorum abi hala. Şampiyon olacağımızı düşünüyorum.
Çok da düşünme falan.
Ya düşünüyorum.
<laughs> Kardeşim sıkma canını, başarılar diliyorum. Üzgünsün biraz, doğru mu?
Evet.
Peki sence neden kazanamadı Galatasaray?
Bence Fenerbahçe normaldi ama Galatasaray biraz daha iyi oynayabilirdi.
Galatasaray eksik kaldı diyorsun. Yani şampiyonluk kutlamadan Ankara'dan gelmişler bu arada. Baba burada. Yani buruk dönüyorsun değil mi?
Evet ama yine de umudumuzu kaybetmiyoruz.
Şöyle bir şey var. Ankara'da da şampiyonluk kutlanıyor. Galatasaray şampiyon olursa Ankara'da kutlarsın. Doğru mu?
Evet.
O zaman son olarak ekleyeceğim bir şey yoksa sana teşekkür edelim.
Rica ederim.
Yani Sanchez ve Kerem bugün çok kötü oynadı. Hani Sanchez sürekli oyunu yavaşlattı, Kerem sürekli top kaybetti.
Evet.
Hani Galatasaray'ın Fener'e karşı bir eksikliği vardı bu maçta. Hani Fener'in zaten çok çirkef bir oyunu vardı. Bunu da çok iyi biliyorlar zaten tarihi boyunca. Ama olmadı yani, yapamadık. Bir gol lazımdı. Onu da atamadık. 10 kişi kaldı, onu da beceremedik. Hani tek sıkıntı dediğim gibi takımda bir hani anlaşma sıkıntısı vardı gibi yani.